Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugünkü videomuzda turizm ve otelcilik sektöründe içerik pazarlamasından bahsedeceğiz. Aslında çok fazla bu tarafta özellikle turizm açısında videolar çekiyoruz ama bugün biraz daha oteller özeline inerek özellikle de bu konuda uzman olabileceğini düşündüğümüz birini davet ettik. Şimdi otelcilik sektöründe içerik pazarlamasının detaylarını açalım. Öncelikle herkesin huzurunda Sayın Özdemir Gümüş'e hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Özdemir bizim işbirliği yaptığımız, çok da severek çalıştığımız iş ortağı ajanslarımızdan olan Clockwork'ün ajans başkanı. Aynı zamanda birçok projede birlikte çalışıyoruz ve böyle dirsek temasında markalarımızla iletişimi sürdürüyoruz. Daha önce bir videomuza daha konuk olmuştun. Öncelikle teşekkür ediyoruz tekrar tekrar. O videoda daha çok böyle aslında iki ajansın işbirliğinden, içerik ajansı ile neden çalışılması gerektiğinden bahsetmiştik. Mutlaka izlemenizi öneriyoruz. Bu videoda ise biraz daha aslında sektörel özele iniyor olacağız. Turizm ve otelcilikten bahsedeceğiz. Çünkü bu yoğunlukla da en çok aslında birlikte çalıştığımız alanlardan biri. Bunu söyleyerekten de aslında hemen ilk soruma geçmek istiyorum. Bu sektörde, şimdi her sektörün aslında kendine has bir jargon oluyor, bir üslubu oluyor. Bazı sektörlerde birebir temas daha önemli oluyor, bazı sektörler daha online meetleri kaldırabiliyor vesaire. Şimdi böyle durumlarda turizm ve otelciliği düşündüğümüzde doğru iletişim ve briefleme nasıl olmalı? Bence buradan başlayabiliriz. Çünkü her şeyin doğduğu nokta da burası. Buradan alıyoruz ki konuyu bir şekilde aslında markalara hem içerik hizmeti sağlıyoruz hem de Clockwork olarak siz de neler sağlıyorsunuz? Belki onlardan da bahsedebilirsin. Sözü sana bırakmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Doğru brief'i almak, yani doğru başlangıçta bunu doğru yapabilmek biraz zor. Çünkü çok da niş bir sektör otelcilik ve turizm ve kendi içinde dinamikleri, kriterleri çok fazla. Hatta çok da değişken. Haliyle turizmciler sezonsal da olduğu için bu sezona ayak uydurmak durumunda ve bu bize günün sonunda iletişimci olarak buraya adapte olma zorunluluğu getiriyor.
Hı hı.
Çünkü sezonun çok yüksek geçiyor olması, sezonda zaten misafir ağırlamak bir otel için en kıymetli şey olduğu için sizin iletişimci olarak bu araya girip orada doğru brief'i çıkarmaya çalışmak ister istemez zorlaşıyor. Ama bunun için beraber yürüttüğümüz projelerde de geliştirdiğimiz yöntemler en başında tabii ki dinlemek, ama bunu yaparken sizin paylaştığınız formlar, yine bizim üzerine geliştirdiğimiz markadan alabileceğimiz detaylarla ilgili konular doğru brieflemede bize kolaylık sağlıyor. Bence beraber de zaten deneyimledik bunu. En önemli konu, eğer bir otelle ve bir otel özelinde iletişim yapacaksak kesinlikle bulunduğu lokasyonu görmek, oteli görmek, otelini deneyimlemek, operasyonunu anlayabilmek ve ondan sonra marka iletişim tarafına geçmek en doğru yöntem.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. Bir de aslında senin de cümlenin başında benim de söylediğim gibi hani bu sektör sektör çok değişebiliyor ama otel dediğimiz zaman aslında hizmet olarak baktığımızda aynı şekilde Benzer hizmetleri veren çok fazla yer var bakabileceğimiz.
Evet.
Yani Türkiye aslında bunun için bir cennet ve bu bolluk ve berekette her birinin nasıl ayrıştığını gözlerimizle görüp deneyimleyebilmek bence ayrıca bir oraya parıltı katıyor diyebiliriz.
Çok doğru. Şöyle, aynı sahilde yan yana aslında elli tane otel var ve çok benzer hizmetleri veriyorlar.
Hı hı.
Yani sizin içerik üretirken ya da bizim bir iletişim stratejisi yaratırken takılabileceğimiz konular bunlar. Nedir? Yani işte her birinin havuzu var, her birinde spa var, her birinde alakartlar var gibi gibi gibi. Ama her birinin kendi de dinamikleri var. O yüzden diyorum yani hani yerinde ziyaretlerle oteli tanımak yetmez. Pazarlama ekiplerini tanıyabilmek, satış ekiplerini tanıyabilmek.
Tanımak, toplantılar düzenlemek.
Evet, bu brief'in en doğru şekilde ortaya çıkmasını sağlıyor. Biz de açıkçası projelerde buna dikkat ediyoruz.
Aslında bizim fiziksel toplantılara nasıl hazırlandığımız ve özellikle bu konuda da nasıl oraya gittiğimiz, nasıl briefler aldığımız, verdiğimizle ilgili videolarımız da var. Onlara da mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Bu aslında birçok otelin olmasıyla alakalı da rekabete çıkan fikirler var aklımda. Bunlarla ilgili de ilerleyen sorularda böyle birkaç şey yöneltiyor olacağım. Hemen ikinci sorumla devam etmek istiyorum. Şimdi aslında bütün bu işleri yapmamız, yani bir otel için mesela düşündüğümüzde web sitesini kurmamız, oradaki bütün detaylar zaten sizde ama içerik söz konusu olduğunda da biz devreye giriyoruz. Bunların tek bir sebeple yapılma durumu söz konusu. Hem hedef kitleye ulaşmak, güven duygusunu pekiştirmek ve de zaten odalarımızı, diğer hizmet alanlarımızı, her şeyi göstererek günün sonunda oradaki dönüşüm diyoruz biz buna sektörde. Yani misafir sayısını arttırabilmek, orada insanları konaklatabilmek. Şimdi bunu sağlamak için de aslında oradaki güven, iletişim, dönüşüm, bunlar hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Şöyle, şimdi mesela bir web sitesine girdiğinizde didaktik içerikler de var. Yani bunlar çok teknik içerikler, işte atıyorum bir otel sitesinden bahsediyorsak odaya girdiğinizde odanın özellikleri gibi gibi. Ama diğer taraftan tüm bu otelin size sağladığı hizmetleri son kullanıcıya anlatabilen içeriklere ihtiyaç var ve bunu bir hikayeyle vermek zorunda. O yüzden iyi bir içerik üretiminin, profesyonel elden çıkmış bir içerik üretiminin bence en kıymetli gördüğü yerde burası. Sebebi de şu: insanlar, dünyadaki tüm gezginler şu anda seyahatlerini belli sebeplerden, belli motivasyonlardan planlıyor. Yani işte bir yaz tatili olabilir, kış tatili olabilir, seyahat olabilir gibi gibi bir sürü seçenekleri var. Bu seçeneklere cevap verecek şey de içerikle başlıyor aslında ve sizi çok farklı platformlarda görebiliyor. Bunların bir kısmına zaten siz erişim sağlıyorsunuz. Yani aslında sizin onlara verdiğiniz içerik orada yetmez. Otellerin dünyaya açıldığı yer web portallar ve buraya geldiğinde doğru içeriği görmek zorunda. Bunu yaparken de aslında bir önceki videoda da bahsettiğimiz o marka bilinirliği, marka sözel kılavuzu ve bunun iletişim stratejisine uygun içeriği yaratma durumu günün sonunda güven sağlıyor. Çünkü otelde vereceğiniz deneyim dijitalde başlıyor. Yani kullanıcı dijitale gelip sizi web sitesinde gördüğünde aslında ilk teması sağlamış oluyor. Ve bu ilk temasta siz ona gerçekten otelinizin, markanızın hikayesini, içeriğini, gerçek yani operasyonel anlamda da ne vaat ettiğini anlatabiliyorsunuz. Eğer bunu bütün platformlarda görüyorsa ve yetmez sizin de sitenize geliyorsa buradaki güven daha da artıyor ve marka bilinirliğine katkı sağlıyor. Tabii bunu yaparken birçok kritere dikkat ediyorsunuz.
Doğru içeriği vermek, güncel içeriği vermek, bunu marka sözel kılavuzuna ya da oluşturduğumuz o hikayeye uygun yapabilmek yetmez. S E O kriterleri, arama motoru gibi kriterlere de uygun olarak sağlamak içeriği, bu deneyimi daha otele henüz gelmeden aslında bu güveni yaratarak kullanıcıya sağlamış oluyorsunuz.
Evet. Aslında zaten otel tarafı, yani otelcilik tarafında düşündüğümüzde orada markada çalışanlarımızın da bu konudaki hassasiyetlerini görebiliyoruz. Özellikle biz buna içerik süreçlerinde revize kısmında çok dikkat ediyoruz. Zaten başta brieflemelerden birinci soruda bahsettik. Yani ne kadar detaylı brief alabilirsek aslında içerikleri de o kadar nokta atışı çıkarabiliyoruz. Bu ne demek? Yani yüzde yüz doğrulukta içerikler sağlayabiliyoruz. Burada işte hedef kitleye olan uygunluk, ses tonu vesaire bunu bir tarafa koymak başka. Bir de içeriklerin gerçekten o alanla alakalı ya da o hizmetle alakalı doğru bilgiyi net bir şekilde karşı tarafa aktarabiliyor olması başka.
Evet.
Burada tabii ki herhangi bir yanlış olması durumunda ya da eksik olabilir, fazla olabilir. Bunların her türlüsünü de karşılıklı revizeler tarafında zaten markalarla dirsek temasında kalarak sürdürmeye özen gösteriyoruz. Çünkü orada yazan şey web sitesi bizim aslında vitrinimiz ve kullanıcı bunu okuduğunda bu benim diyor, kutsalımdır diyor aslında bir noktada ve o hizmeti talep edecektir.
Kesinlikle.
Markaların da bu konuda zaten aşırı hassas olduklarını görüyoruz.
Ya aslında durum şu, yani işte web sitesine geldiğinde sadece oraya bırakılmış bir içerikle karşılaşmaması lazım. Yani web sitesinde o sayfada o kadar içerik olması gibi bir durum değil bu. Çünkü içeriğin gerçekten doğru olması, güncel olması, kriterleri de sağlıyor olması önemli. Diğer taraftan hani sadece içerik var gibi bir taleple de gelmiyor.
Evet.
Sonra gelip bu talebin karşılığını bekliyor otelden ki bu hani şey gibi düşün, tüm çalışma hayatını yedi ya da on dört günlük bir tatiline bağlıyor ve onun için en önemli zaman tatilini doğru yerde geçirmek için aslında bütün arayışı ve sen ona eğer doğru içerikle zaten bir takım platformlardan yakalayıp web sitene getirmişsen ve orada da bu doğru içeriği vermişsen sonuçta gelip bu deneyimi de aldıysa çok memnun şekilde ayrılabiliyor.
Hı hı. On numara. Buraya son olarak şeyi eklemek istiyorum. İşte bu yüzden yapay zeka değil insan <laughs> eli değmiş içerikler diyoruz ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir sonraki sorumuzda da şuna odaklanmak istiyoruz. Şimdi diğer ilk iki soruya baktığımızda aslında brieflendik, hedef kitleyi belirledik, dönüşümü odağımıza koyduk deyince de artık bizim zaten aramızda Clockwork ve Lugat olarak sürdürdüğümüz bir iletişim sistemi de var. Bunu markalarımızla da paylaşıyoruz. Burada Drive ve Sheet'ler üzerinden aslında içerikleri tek tek görebildiğimiz, daha sonrasında revize süreçlerinde rahatlıkla ve objektif bir şekilde herkesin gözü önünde sürdürebildiğimiz kayıtlı çok güzel bir sistemimiz var. Şimdi bu sistem dahilinde de bütün aslında otelin hizmet alanlarını oraya yüklüyoruz.
Evet.
Birçok alana içerik yazıyoruz ama Clockwork olarak bu tarafta mesela Özdemir Bey siz ne dersiniz? Yani hangi alana içerik yazarak başlamalıyız? Hangi alan en önemli alandır, parlatılmalıdır, ön planda olmalıdır?
Şöyle aslında bahsettiğim gibi bütün bu süreci online'da yönetiyor olmak baştan bizim için bir avantaj sağlıyor. Site haritasına göre aslında bunları yapıyoruz ama tabii ki hani bir site haritasında hem arama motorlarının bizden beklediği hem de son kullanıcının bizden beklediği sayfalar var. Otellerde, yani otelcilikte ana ürün, sepete atılacak ürün oda.
Oda olduğu için aslına bakarsan odayla başlamak, yani odayla ilgili içeriği baştan çıkarabilmek, bunu doğru anlayabilmek, bunu doğru kategori edebilmek. Çünkü bir e-ticaret mantığında bunu kategori etmen gerekiyor. Burası olmazlardan biri ama ana hikaye, yani aslında karşılama, siteyi böldüğümüz karşılama sayfası, ana sayfa, hedef sayfa, detay sayfalar diye baktığınızda navigasyonda karşılama sayfasını da karşıladığımız ve orada ana hikayeyi anlattığımız alan da çok önemli.
Hı hı.
O yüzden benim ilk görmek istediğim yer aslında ana sayfa her zaman, ama onun haricinde oda sayfaları, bir ziyaretçinin, daha doğrusu bir misafirin otele geldiğinde bakmak isteyeceği plaj ve havuzla ilgili sayfalar, işte sahil ve <laughs> evet, lezzet sayfaları.
Hı hı. Hı hı. Ben obur olduğum için direkt gastronomiyi bekliyorum. <laughs>
Bu tabii şeyle de alakalı. Şu an mesela dünya trendlerine baktığında gezginlerin daha uzun konaklama seçeneklerine eğilimi iki bin yirmi dörtte yüzde otuz sekiz artmış.
No.
Bu çok önemli çünkü neden? Biz ülke olarak çok resort tatile uygunuz. Bütün tesislerimiz aşağı yukarı böyle.
Evet.
Aşağı yukarı da yedi ya da on gün minimum konaklama alıyor bu insanlar geldiğinde. Daha uzun da olabiliyor.
Hı hı.
Böyle olduğunda da baktığı şey evet, hani odası, yani nerede yatacağı, ne yiyip içeceği, hangi havuzu, hangi işte o sahilde plajda ne varsa onları kullanacağı.
Hı hı. Aktiviteler belki.
Evet, aktiviteler. İkinci şey tabii orada aktiviteler de önem kazanıyor. Ama bunlar böyle başlı başına ilk bakışta tek seferde görmek istediği şeyler. Biz de bunları mümkün olduğunca navigasyonda ulaşılabilir kılıyoruz ki içerikleri destekleyince aradığını doğru şekilde bulabilirsin.
Hı hı. Her bir cümlenize katılmakla birlikte kişisel ben de favori ama alanımı söyleyecek olursam ben de hikayeler kısmını çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü işte hep rekabetten ve aslında benzer hizmetin sağlandığı bölgelerden konuşuyoruz ve bahsediyoruz.
Evet.
Bu içerikleri birbirinden farklılaştırmak çok önemli. Burada bizim aslında profesyonel tarafımız, belki bir expertise konuşturduğumuz nokta burası oluyor. Çünkü sadece bir oda içeriğinde bile aslında çok ufak detaylar değişebiliyor. Yani bir deluxe'dan standart odaya geçtiğimizde çok büyük wow değişiklikler yaşamayabiliyoruz ama bunu bile içerikte verebilmek, bazen sadece baktığı cepheye, bakıya göre bile farklı içerikler çıkarabiliyoruz eğer site haritası kurgu bu şekildeyse. O noktada da özgün içerikler çıkarabilmek çok önemli. Burada markayı iyi anlamak, özümsemek, aslında kullanıcının neyi aradığını ve gördüğünü bilebilmek ve bir hikaye verebilmek. Onu bir tık hikayeli bir dille karşı tarafa aktarabilmek önemli. Odalara katılmakla birlikte o hikayeyi ben de her yerinde görmeyi seviyorum açıkçası.
Ya hikaye şeyde de çok önemli. Benzer içerikler, yani hakikaten benzer operasyonun olduğu otellere sahibiz ve bu markalara da hizmet ederken hikayesiyle ayrıştırmak zaten hani en temel şeyimiz.
Hı hı.
E yetmez. Atıyorum bir etkinlik varsa ya da işte şu an yine turizm gündeminde güncelde olan yerelle bağ kurmak, yereli tüketmek ya da işte gastronomi alanında gelişmeler falan, bunların hepsi hikaye isteyen içerikler.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa didaktik işte odanız bu kadar metrekare, balkonu var, jacuzzi var falan. Bunlar hepsi didaktik içerikler ama geri kalan şey hikaye güçlendiriyor.
Dördüncü sorumuzla devam ediyorum. Aslında her bir soruda referans ettiğimiz böyle o gelecekteki soruya geldik. Biraz oteller arasındaki rekabetten ve içeriğin buradaki rolünden bahsetmek istiyorum. Belki başka hani önemli gördüğümüz alanlar varsa onlara da değinebiliriz ama zaten ufak bir bahsettik, burayı açabiliriz. Bu kadar rekabetin olduğu ve aynı hizmetin, benzer hizmetin verildiği alanlarda içerik önemi nedir? Nasıl ortaya çıkar?
Şöyle aslında ne yazık ki buna otel markalarımız, turizmci markalarımız pandemiden sonra farkına vardı. Çünkü çok konfor alanı olan bir acente iletişimi var. Haliyle ülkedeki turizmin pazarlaması, iletişim buradan yürüyor. Ama ne zaman pandemi oldu ve dünya gezginlerinin seyahat alışkanlıkları değişti, bu noktadan sonra evet markalarda burada kendi web sitelerinin öneminin daha da çok olduğunu, bu rekabette aynı minderde güreşirken farklılaşmak için neler yapabileceklerini fark ettiler ve o yüzden buna önem vermeye başladılar.
Hı hı.
Bu bir dijital varlık yönetimi aslında. Yani bu dijital varlığı yönetmek için de bütün bu mecralarda olan içeriği ya da tüm bu mecralarda olan varlığınızı kendinize ait olan, kendi yörenizde, kendi domaininizde çok daha iyi anlatmak zorundasınız.
Hı hı. Evet.
Burada da aslında rekabet olarak hani ayrışma burada başlıyor. İçerik üretimi, yani son kullanıcı size zaten okuduğu yorumlarla, işte bir, bir takım platformlarda gördüğü görsellerle ve benzeri şeyle geliyor. Size geldikten sonra da içeriği aynı şekilde bulduğu zaman buna kanaat getirebiliyor. Yani ve hatta bu satın almada çok ciddi bir yerde, ciddi bir önemi var. Satın alma sürecini çok hızlandırıyor. O yüzden içerik üretiminin doğru yapılması, işte yetmez U I U X'i, altyapısı, S E O kriterleri ve buna uygun her şeyi yaptıktan sonra siz bunu içerikle güçlendirdiğiniz zaman kesinlikle son kullanıcı tarafında rekabet en azından ayrışma özelliğinde marka arasında çok daha önemli bir yere geliyor.
Hı hı. Hı hı. Ben burada şöyle bir çok ufak ek belki yapabilirim. Biz hani tabii ki içerik dediğimizde hani Lugat İçerik Ajansı olarak da düşündüğümüzde S E O uyumlu içerik ya da hani yazı metinsel olarak içeriklerden bahsediyoruz ama içerik aynı zamanda karşılığı hani content de dediğimizde İngilizce'de video içerik, görsel içerik, her türlü içerikten bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani burada aslında senin söylediğini örtüşür nitelikte şeyi söyleyebilirim. Yani son kullanıcı aslında sosyal medyada gördüğü bir görselle içerikte metinde okuduğu şeyi örtüştürmek istiyor. Yani her şeyin tutarlı olmasını ve el sıkışıyor olmasını istiyor günün sonunda.
Kesinlikle.
O yüzden bunu sağlayabilmek ve o belirlediğimiz o hedef dildi, işte ses tonuydu. Bunu da sadece metinde değil her yerinde düşünme.
Bütünsel.
Yani renk tonuna kadar aslında. Yani bir markanın konumlandığı hikaye mesela neyse orada belki o renk tonunun bile onu yansıtıyor olması gerekir diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir ek yapmak istedim. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi biraz sorumu sormadan önce aslında kullandığımız içerik dilini, sürekli hedef kitle diyoruz, ses tonu diyoruz, içerik dili diyoruz. Bunları brieflendiğimiz aslında süreçte markalarla olan toplantılarımızda görüştükçe, aslında onları anladıkça biz hani Lugat olarak bu tarafta şeyi sunmaya çalışıyoruz. Hani net bir aslında sizin talep ettiğiniz ses, hitap şekli varsa biz bunu alalım. Çünkü bu bütünsel de bir şey aynı zamanda. Ama eğer bize bu tarafta bırakmak isterseniz ve önerilerimizi duymak isterseniz zaten o marka kartını çıkarıyoruz. Aslında orada bir terminoloji oluşturmaya çalışıyoruz her bir otel ve markamız için. Bu noktada da farklı önerilerimiz olabiliyor. Bazı markalar kendi kimliklerine mesela şimdiki zamanın daha çok uyacağını düşünebiliyorlar. Bazı markalarla geniş zaman üzerinde mutabık kalabiliyoruz. Aynı zamanda farklı düşündüğümüzde bu bir biz dilimi sahipleneceğiz. Yani aslında biz biz şeklinde mi otelimizi sahiplenip konuşuyor olacağız, yoksa biraz daha markamızı daha yukarıda bir yerde mi konumlandırmak istiyoruz? Üçüncü tekil bir şahıs olarak mı bahsedeceğiz ondan gibi. Yani hem her bir fiilin çekimine odaklandığımız hem de biraz cıvıl cıvıl mı, C T A'ler var mı, call to action'lar var mı, sen diye mi hitap ediyoruz, siz diye mi hitap ediyoruz? Bunları çok detaylandırdığımız bir sürecimiz de var. Ben burada biraz subjektif de olabilir. Çünkü bunun doğrusu yanlış olduğunu kendi adıma çok düşünmemekle birlikte Clockwork olarak ve hani Özdemir olarak sen burada ne söylemek istersin? Bir otelcilikte içerik dili nasıl olmalıdır?
Benim burada şöyle bir ayrımım var. Birinci, hizmet dili ve iletişim dili birbirine karışmamalı. Ve otellerle bu işi yaparken, bu işi yürütürken en çok karşılaştığımız sorun bu bence. Çünkü haliyle değerli otellerin, yani markalarımızın aslında kasların en güçlü olduğu şey o hizmeti verebilmek. Yani bir misafir geldiğinde otele bunu anlatabilmek, kendi derdini anlatabilmek ve otelde o misafirperverliği gösterebilmek. Hizmet dili bu. Yani burada evet sizle yaklaşabilir. Çünkü orada bir sen dili daha işte kaba gelebilir.
Hı hı.
Samimiyet fazla, can sıkabilir falan falan. Ama iletişim diline geçtiğinde bu böyle değil. Çünkü iletişim dili baştan sona bir stratejiyle belirlenmeli. Sadece web sitesi için değil en nihayetinde. Bu daha önceki konularda konuştuğumuz hani marka kimliğine ait o sözel kılavuzu yaratmak aslında biraz buradan da önemli. Çünkü bu iletişim dilini eğer marka için yaratabilirsek, dediğin gibi o zaman işte hani birinci tekil, ikinci tekil neyse, hani hangi şahısta olacaksa, nasıl seslenecekse, nerede nasıl seslenecekse, call to action'larda ayrışacaksa ya da ayrışmayacaksa gibi konular devreye giriyor. O yüzden bu ikisi birbirine çok karıştırılıyor ne yazık ki. Mümkün olunca bunları ayırıp iletişim dilini o stratejiye uygun şekilde vermek bence markaları birbirinden ayırırken de önemli. Çünkü bunu yaparken zaten bir profesyonel içerik ajansıyla çalışıp ve yanına hani yetmez bir kreatif ajansla beraber bu işi çatıdan belirlediysen senin marka kimliğine uygun bir dilde oluşmuş oluyor.
Hı hı. Oluyor.
Ve senin bunu buna bir de hikaye ekleyebildiysen o zaman tadından yenmiyor tabii ki yani.
Güzel oluyor. Son sorumuz biraz bütün süreci taçlandırsın istiyorum. Çünkü aynı zamanda şunu soruyor olacağım. Ödüllü projeler. Çünkü bir işi yapıyoruz ve aslında bu hepimizin rutini. Günün sonunda baktığımızda hepimiz işimizi yapıyoruz. Ama buradaki iletişim, tabii ki herkesin memnun ayrılması, bunlar kazancımız ve artılarımız. Ama bunu bir ödülle taçlandırdığımızda bu taraftaki hissiyat çok başka oluyor. Clockwork burada ödülleri bol bol depolayan bir ajans olarak karşımıza çıkıyor. Otelcilik sektöründe de bugüne kadar yaptığınız web siteleriyle birçok aslında ödül aldınız.
Evet.
O tarafı hani aktarmanı rica edeceğim senden. Bir de burada bizimle olan iletişiminiz ve işbirliğiniz söz konusu olduğunda bunu düşündüğümüzde içeriğin buradaki katkısı da var mıdır, nedir? Ödüllerde bizim de bir payımız var mıdır? Buna da ufaktan değinebiliriz belki.
Ödüllerde tabii ki katkınız var. Ondan başlayalım.
Teşekkürler. <laughs>
Şimdi ödül işi biraz şöyle. Bir web sitesini ele aldığında bu uçtan uca bir hizmet olduğu için bütün bu üretim aslında hani bütün üretim bandını ve çıkan sonucu bir bütün olarak değerlendirmek zorundayız. Zaman zaman jüri olarak da işte bu yarışmalara katılıp değerlendirmelerde bulunduğumuzda aslında bütün o kriterlere bakarken biraz bunu gözeterek de bakıyoruz. Evet, Clockwork olarak hani yurt içinde yurt dışında çok fazla ödüle başvuruyoruz. Tabii ki yaptığımız bu kadar kıymetli projenin hani ödül alması hepimizin çok hoşuna gidiyor. Bunu yaparken hani marka ekipleri de onlara da ayrıca bir parantez açıp teşekkür ediyorum. Çünkü çok kıymetli ekiplerle çalışıyoruz ve bu ödül işi tek taraflı değil. Ne kadar doğru brief, ne kadar doğru beslenme günün sonunda ödülü getiriyor. Bunu şöyle değerlendirmek lazım. Siz site haritasından başlayarak doğru analizlerle Doğru site haritasını çıkarıp doğru navigasyonu kurduktan sonra buna uygun U I U X çalışıyorsunuz. Sonra yetmez. Bunun altyapısını hazırlıyorsunuz ki o tasarım çalışabilsin. Hı hı. Ve o navigasyonda bir akış sağlanabilsin. Bunu en kıymetli kılan şeylerden biri de içerik. Çünkü o akışta kullanıcı doğru içeriği bulmak zorunda. Yani bir yerlere geldiğinde ve bir şey okumaya çalıştığında, yani hedef sayfa, listeleme sayfası, detay sayfa dediğinizde gelip güncel olmayan, doğru olmayan ya da kriterlere uygun olmayan bir şey bulduğunda kullanıcı sayfadan çabuk çıkar. Şu anda bunu bir bütün olarak görmek ve bütün olarak bakmak ödül olarak taçlanmasındaki aslında şey, hani en doğru yol, en doğru yöntem. Lugat ve Clockwork'ün son dönemde beraber çalışıp beraber ürettiği son dört beş projede ödül almış olması da bu anlamda bir tesadüf değil.
Bugünkü videomuzda turizm sektöründe ve özellikle de otelcilikte içerik pazarlaması nasıl olmalıdır? Bizzat aslında bu alanda yoğunlukla çalışan, bu tarafta kas gücü çok kuvvetli olan bir ajansla birlikte, yani Clockwork ve o tarafta içerik hizmetinde destek sağlıyor olan Lugat İçerik Ajansı olarak karşınızdaydık. Turizm sektöründe ve otelcilikte içerik pazarlamasını konuştuk. Sorularınız varsa yorumlara bırakmayı unutmuyorsunuz. Özdemir Gümüş'e katılımları için, katkıları için teşekkür ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.